Zorlu Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda TILGIN H G on beş yirmi iki GPON modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantıları hakkında kısa bir bilgilendirme yapalım. TILGIN H G on beş yirmi iki GPON modemler fiber bağlantının olduğu yerlerde kullanılmaktadır. Fiber bağlantılar eve kadar fiber ya da daireye kadar fiber olmak üzere, binaya kadar fiber olmak üzere iki şekilde yapılandırılmaktadır. Bunlar da şu şekildedir. E, fiber bağlantılar hakkında detaylı bilgiye w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerinde fiber bağlantı bölümünden ulaşabilirsiniz. Fiber bağlantı şeması şu şekildedir. Binaya kadar fiber, bir de daireye kadar fiber olmak üzere. Burada binaya kadar fiber bağlantıyı aktaracağız. Dışarıdan gelen fiber bağlantı bina altında bulunan splitter cihazından M D U denilen cihaza gelinir. M D U üzerinden de Cat beş kablolar üzeri, Cat beş kabloları ile dairelere dağılmaktadır. Daireler üzerinde alınan, e, Cat beş kablo üzerinden de modeme bağlantı sağlanmaktadır. Bağlantısı şu şekilde yapılır. Daireler içerisinde Cat beş kablomuzun çıktığı, e, prizlerimiz vardır. Ethernet ve fiber Ethernet bağlantı girişlerimiz vardır. Buradan Cat beşten aldığımız kablo modemin W A N girişine takılır. Diğer bağlantılar Ethernet portundan bilgisayara ve enerjiyi çalıştırdığımızda bağlantımız gelir. Bu binaya kadar fiber olan dairelerde sağlanan bağlantı şeklidir. Bir de daireye kadar fiber olan bağlantımız var. Bunda da dışarıdan gelen ana hat, yani fiber hattı bina altında splitter denen bir cihaza gelir. Buradan dairelere kıl fiber yardımıyla dağılır. E, dairelerde alınan fiber bağlantı O N T dediğimiz cihazlar üzerinden dönüştürülerek modeme bağlantı sağlanır. Bunun da bağlantı şekli şu şekildedir. Daireye kadar gelen fiber bağlantı prizden alınır. O N T dönüştürücü cihazına gelir. O N T'den alınan Cat beş üzerinden alınan kablo modemin W A N girişine takılarak bağlantı sağlanır ve bilgisayar ve modem çalıştırarak internet bağlantısı sağlanabilir. Bazı modem tiplerinde O N T cihazı, O N T dönüştürücüsü kendi içerisinde olduğu için dışarıdan gelen fiber hattı direkt olarak modemin içerisinde W A N girişine takılabilir. Yani bu tip, e, şu anda kurulumunu anlatacağımız on beş yirmi iki, e, modemimiz bu şekildedir. Dışarıdan gelen fiber hattı direkt olarak modemin W A N girişine takılır. Yani modem hem kendini dönüştürür, e, fiber bağlantıyı dönüştürür hem de bağlantıyı sağlamanıza yarar. Modem bağlantılarınız bu şekilde. on beş yirmi iki cihazımız, yani TILGIN H G on beş yirmi iki GPON modem kurulumunda bu şekilde bir işlem yapmamız gerekiyor. Modemin arkasında yer alan W A N girişi fiber bağlantıdır. Aradaki O N T cihazı kullanılmaz. Dışarıdan gelen ana fiber hattı direkt modemin arkasındaki W A N yazan girişe takılarak bağlantı sağlanır. Modem bağlantılarınızı anladığımıza göre modem kurulum adımlarına geçebiliriz.
Web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazın ve Enter butonuna basınız. Bu arada modem bağlantısını, yani kurulumu Ethernet kablosu üzerinden yapılandıracağımız için modemin A portu ya B ya da C portlarından bir tanesine Ethernet kablosu takarak modeminizle bilgisayarınız arasında bağlantı sağlamanız gerekiyor. E, bağlantıyı sağladıktan sonra kurulum adımlarına geçebilirsiniz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir ekranımız geldi. Modemin arayüz ekranı geldi. Modemin arayüzümüz kullanıcı adı küçük harflerle admin, şifre küçük harflerle yine admin şeklindedir. Burada şifrenizi kabul etmemesi durumunda modeminizin arkasında reset butonu bulunuyor. Buraya on saniye kadar basılı tuttuğunuzda modeminizin ışıklarının sağ-, e, yanıp söndüğünü göreceksiniz. Modem ışıkları tekrar sabitlendiğinde, e, kullanıcı adı küçük harflerle admin, şifre küçük harflerle admin olacaktır. Ve tekrar giriş yapmayı deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şifremizi kabul etti. Modemin arayüz ekranı açıldı. E, arayüz ekranında modem ayarlarımız ana ekranda ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Açılan ekranda ekranın sol bölümünde yer alan W A N ayarları bölümünde bağlantılar bölümüne tıklıyoruz. Yeni açılan bölümde bir bağlantı oluşturmamız gerekiyor. Buraya istediğiniz bir ismi yazabilirsiniz. Örneğin Türk Telekom, örneğin kendi isminiz gibi bir bağlantı adı oluşturmanız gerekiyor. Herhangi bir isim olabilir. Bu önemli değil. Tip bölümünde önemli P P P O E seçmemiz gerekiyor. Buradan modemimizi köprü moduna alabilirsiniz. D S P ile işlem yapabilirsiniz. Statik I P üzerine işlem yapabilirsiniz. Ee, ya da P P P O E seçerek de modem kurulumu yapabilirsiniz. Bizim kurulum işlemimizde P P P O E Ethernet üzerinden P P P seçmemiz gerekiyor. Bu tüm servis sağlayıcılarda aynıdır. Yani kullanmış olduğunuz servis sağlayıcı fark etmeksizin bunu seçmeniz gerekiyor. Açıklama bölümünü boş bırakabilirsiniz. Ekle butonuna basıyoruz. Evet, az önce yapılandırmış olduğumuz ekranın, e, geniş alanında ayarlar bölümü geldi. Bu ekranda herhangi bir değişiklik yapmadan sayfayı aşağı doğru kaydırın. Açılan ekranda P P P bölümünde kullanıcı adı ve şifre bölümü var gördüğünüz gibi. Buraya servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı adı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Eğer kullanıcı adınızı ve şifrenizi bilmiyorsanız servis sağlayıcınızı çağrı merkezinde görüşerek öğrenebilirsiniz. w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerinde tüm servis sağlayıcılara ait çağrı merkezi numaraları yer alıyor. İsterseniz buradan faydalanabilirsiniz. Müşteri hizmetleri bölümünde çağrı merkezlerine ulaşabilirsiniz. Ee, kullanıcı adınızın sonunda tüm servis sağlayıcılara göre değişkenlik gösteren domain adresi bölümümüz var. Burada, e, her servis sağlayıcının kendine ait bir domain adresi yer alır. Örneğin Türk Telekom'unki T T Net'tir. Diğer servis sağlayıcılarınki farklıdır. E, kendi servis sağlayıcınıza ait domain adresini yazmanız gerekiyor. Aksi takdirde modeminiz I P almayacağı için bağlantı sağlayamazsınız. Yine tüm servis sağlayıcılara ait domain adreslerine w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Burada tüm servis sağlayıcılara ait domain adresleri yer alıyor. Buradan faydalanabilirsiniz.
Kullanıcı adı ve şifrenizi yazdıktan sonra ilerliyoruz. Sayfayı aşağı doğru kaydedip uygulaya basıyoruz. Kaydırıp uygulaya basıyoruz. Evet, modemin ayarlarını kaydettik. Modemin e, yapılandırma ayarları bu şekildeydi. Modemin bir de kablosuz ayarları bölümü var. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Yine ekranın üst köşesinde bakın burada kablosuz bölümü var. Buna tıklıyoruz. Açılan ekranda normal şartlarda modem siz herhangi bir değişiklik yapmadığınızda standart kullanıcı adıyla gelir. Burada gördüğünüz gibi S S I D TILGIN bölümünde geliyor. Bunu silebilirsiniz. Bunu kullanmayalım. Kendimiz yeni bir S S I D oluşturarak işleme devam edebiliriz. Burada S S I D bölümünde kullanmak istediğiniz kablosuz ağ adını yazmanız gerekiyor. Yani hangi ağ ismini kullanmak istiyorsanız buraya isim belirlemeniz gerekiyor. Bu işlemi yaptık, yazdıktan sonra oluştur bölümüne tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kablosuz ağ oluşturduğumuz zaman kablosuz ağ adını hemen otomatik olarak güvenlik bölümüne bizi yönlendiriyor. İsterseniz bu sayfa açılmadığında ekranın sol bölümünden güvenlik bölümünden de ulaşabilirsiniz bu sayfaya. Ee, normal şartlarda modemimize isim, şifre vermediğimiz durumda modem şifresiz olarak geliyor. Biz burada şifrelemen, şifrelendirmeyi yapılandırmamız gerekiyor. Güvenlik modu W P A. Gördüğünüz gibi diğerleri aktif oluyor. Wi-Fi korumalı erişim. Protokol bölümünden W P A iki W P A'yı seçmemiz gerekiyor. Şifreleme algoritması T K I P olarak seçmemiz gerekiyor. Parola bölümünde bakın gördüğünüz gibi yok olarak geliyor. Biz bunu değiştiriyoruz. Parola bölümünü aktif hale getiriyoruz. Buraya en az sekiz haneli içerisinde bir büyük bir de küçük harflerden oluşan kullanıcı adı ve kullanıcı şifresi yazıyoruz. Bu sizin kablosuz ağ şifreniz olacaktır. E, bu şifreyi ne kadar güvenli şifre bir şekilde şifre seçerseniz kablosuz ağınızın güvenliğini de o şekilde sağlamış olursunuz. Kullanıcı şifrenizi de yazdıktan sonra yine uygula butonuna basıyoruz. Evet, modemin kablosuz ayarları da tamamlandı. Ee, evet arkadaşlar, TILGIN modemin, TILGIN H G on beş yirmi iki GPON modemin kablolu ve kablosuz ayarlarını yapılandırdık. Modemimiz bu şekilde siyah renkte bir modem de olabilir ya da beyaz renkte modem de olabilir. İkisinin de modem kurulumu aynıdır. Bu işlemleri yaparak siz de modeminizin kurulumunu sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha detaylı bilgi ve içeriklere w w w nokta zorlu teknoloji nokta com web adresimiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Web sitemiz üzerinden güncel modem kurulumları, teknik destek bilgileri, televizyon sistemleri ve cep telefonları hakkında teknik destek alabilirsiniz. Güncel teknolojiler, güncel haberler, güncel içeriklere w w w nokta zorlu teknoloji nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji'ye isterseniz sosyal medya kanallarımızdan da ulaşabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Facebook sayfasını beğenerek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Twitter hesabını takip ederek güncel konular hakkında ilk bilen, ilk okuyan siz olabilirsiniz. Zorlu Teknoloji Instagram hesabımızı takip ederek güncel içerikler hakkında ilk bilen siz olabilirsiniz. Son olarak Zorlu Teknoloji'ye YouTube kanalımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Güncel videolar, güncel içerikler için kanalımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.